Deniz tatili denince akla ilk gelen şeyler güneş ve kumsal. Hatay'ın Samandağ ilçesinin Keldağ bölgesi de dağların hemen bitiminde başlayan beyaz kumuyla ünlü bir sahil. Samandağ sahilinin en güney ucu ve dalış meraklılarının da yeni gözdesi. Şimdilerde Keldağ etekleri, beyaz kumsalı kadar deniz altındaki oluşumlar ve canlılarıyla da ünleniyor. Keldağ sahili, Türkiye'nin Akdeniz'deki en güney noktası. Burası son birkaç yıldır tüplü dalış tutkunlarının yeni vazgeçilmez bölgesi. Her sezon bir öncekine göre çok daha fazla ilgiyle karşılaşıyor. Sabah erken saatlerde Samandağ sahilindeki Çevlik Limanı'ndan hareket eden dalışçılar, yaklaşık bir saatlik bir deniz yolculuğu sonrası Keldağ eteklerine ulaşabiliyorlar. Eğitimli dalışçıların amacı bir an önce eşsiz güzellikteki deniz altını görmekken, beraberinde gelen arkadaş ya da yakınları için de bu deniz yolculuğu ve kıyılarda yüzebilme imkanı cazip geliyor. Samandağ sahilinin bu en güney ucunu tüplü dalış meraklılarının yeni gözdesi haline getiren şey ise burada yaşayan deniz canlıları kadar su altının girintili çıkıntılı mağaralardan oluşan enteresan bir oluşuma sahip oluşu. Denizin Keldağ'ın altında kalan bu girinti ve çıkıntıları macera tutkunlarına eşsiz fırsatlar sunuyor. Tabii ki deneyimli rehber dalgıçlar eşliğinde. Dalış tutkunları hava koşullarının müsaade ettiği her mevsim neredeyse on iki ay burada dalış yapabiliyor.
Çok güzel bir dalış noktasıydı. Su sıcaklığı zaten e, iyi. Hakikaten burayı Türkiye'nin Kızıldeniz'i gibi değerlendirebiliriz. E, görüş çok iyi. Onun dışında topografik yapısı gerçekten çok değişik. Çok ünlü dalış noktalarımız var Türkiye'de. E, Kaşın Kanyonu gibi, e, Bodrum'un e, Küçük Rif, Büyük Rifi gibi. Burası onların hepsinin toplamı bile diyebilirim. Daha fazlası diyebilirim. E, hepsinden farklı da diyebilirim.
Göçmen balıkların, yani lesepsiyen dediğimiz türlerin e, genel olarak Türkiye'deki ilk durağıdır burası. E, suyu sıcak, Kızıldeniz'e yakın, hatta tuzluluk oranı da Kızıldeniz'den bir tık yukarıda. E, bu da balıkların göçünü e, kolaylaştırıyor. Çünkü uyum süreci yaşamıyor balıklar ve diğer canlılar. Doğal olarak e, gelecek olan dalıcılarımız aşağıda sürprizlerle karşılaşabilirler.
Sualtı coğrafyasıyla insanı büyüleyen Hatay, diğer güzellikleriyle de size reddedemeyeceğiniz bir teklif sunuyor. Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.